Peygamberimiz yaptığı ibadetlerin, gözettiği yoksul ve yetimlerin verdiği feyizle bayrama erer, yine aynı şekilde iyiliklerine devam ederdi. Çevresindeki dul ve yetimleri araştırır, onlara iyilikte bulunurdu. İhtiyarların hal ve hatırlarını sorar, çocukların başlarını okşar, kimsesizlerin kimsesi olurdu. Ashabı da bayramın gelişini heyecanla karşılar, Ramazan'da kazandıklarını bütün bir ömürlerine taşırlardı. Bayramı nasıl geçirmeli, nelere dikkat etmeliyiz? Bayram gününde Allah'ın rızasını kazanmanın yolları nelerdir? Sorularımıza hocamızla cevap arayacağız.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve'bud rabbeke hatta ye'tiyekel yakin. Sadakallahul azim ve bellaga rasuluhu'n nebiyyül kerim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu teala aleyhi ve sellem. İnna Allaha la yanzuru ila ecsamikum ve la suverikum velakin yanzuru ila kulubikum ve a'malikum. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu teala aleyhi ve sellem. Muhterem dinleyici ve izleyici kardeşlerim, mübarek bir Ramazan ayını idrak etme fırsatını bize lütfettiği için Mevlamıza bir kere daha hamd ediyoruz, şükrediyoruz. Kul hakları meselesi her zaman çok önemlidir. Mutlaka kul haklarını tamir etmek lazım gelir. Bunun için de adım atmak icap eder. Kime karşı bilerek ya da bilmeyerek bir haksızlık yapmış isek, o kendilerine haksızlık ettiğimiz, böyle düşündüğümüz kişilerle aramızdaki problemi burada çözmemiz icap eder.
Bunun ötesinde yaptığımız ufak tefek hataları zaten Rabbimiz rahmetinin tecellileriyle yaptığımız ibadetler vesilesiyle sileceğini, affedeceğini, bu manada tertemiz hale getireceğini hem Kitab-ı Kerim'inden hem de Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın müjdelerinden öğrenmiş bulunuyoruz. Artık Ramazan'a girişimizdeki halin ötesinde çok daha farklı bir şekilde inşallah günahları bağışlanmış kullar kervanına dahil edilerek bayrama erişmiş bulunuyoruz. Bayram bu manada Allah'ın emirlerini yerine getiren herkes için elde edilmiş müthiş bir kazançtır. Başta 5 vakit namazımız olmak üzere oruç ibadetini yerine getiren, hatta Ramazan ayı münasebetiyle daha çok ecre, manevi kazanca mazhar olacağı ümidiyle zekat ibadeti başta olmak üzere her türlü infakta bulunan ve en son bayram namazını kılmadan fıtır sadakası dediğimiz sadakayı fıtırlarımızı, bu mali ibadeti yerine getirenler. Ramazan ayı boyunca Kur'an okuyan ya da dinleyicisi olanlar. En önemlisi de Allah'la olan bağını, alakasını her vesileyle, zikirlerle, dualarla, tesbihlerle, kelime-i tevhidlerle, tevbe ve istiğfarlarla, salatü selamlarla değerlendiren herkes, bütün bunların karşılığını alacağı için, bu ümit içinde olduğu için gerçekte bayram etmeye hak kazanmıştır. Ve bugün işte onun sururunu, sevincini yaşıyoruz ve birbirimizin bayramını da bu manada kutluyoruz değerli kardeşlerim. Bayramımız mübarek olsun. Ama asıl olan bundan sonra Ramazan-ı Şerif ayında kazandığımız değerleri 11 aya nasıl yayarız? Bu değerleri 11 aya yaymak suretiyle artık hayatımızdan bir daha uzaklaşmayacak şekilde bir kulluk disiplini haline dönüştürebiliriz. Bundan böyle yapacağımız en önemli şeylerden birisi de budur. Kazandığımız değerleri asla kaybetmemeliyiz. Nahl suresinde bir ayet-i kerime var. O bir kadın Örgü örer. Diyelim bir çorap örgüsü. Yapar, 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 yapar. Bir sürü zahmet çeker. Sonunda olduğu gibi onu baştan ayağa söküp atar. Bu misali verir Kur'an-ı Kerim. İşte böyle yapmamak durumundayız. Bunun için de Hicr suresinin son ayetini hatırlayalım. وَعْبُدْ رَبَّكَ hatta ye'tiyekel yakîn diyor Mevlamız. Yani her gün etrafınızda, sağda solda pek çok örneğini gördüğünüz ölüm gerçeğiyle bizzat kendiniz yüzleşeceğiniz ana kadar Allah'a karşı olan kulluk görevlerinizi mutlaka sürdürünüz diyor. Ne yapacağız? Bir kere 5 vakit namazı mükemmel bir şekilde yerine getirmenin gayreti içinde olacağız. Ramazan bayramı geldi, oruç bitti ama namaz bitmedi. Namaz devam ediyor. O günde 5 defa farz olarak devam ediyor. Peki oruç bitti de bütün oruçlar bitti mi? Hayır. Hemen bayramdan sonra ilk yapacağımız bir oruç görevimiz daha var. Buna Şevval orucu denir. 6 gün Şevval orucu. Ve Kur'an-ı Kerim'de bir ayet-i kerime var. Kim bir iyilik yaparsa en az karşılığı 1'e 10'dur. Men câe bil haseneti felehu aşru emsaliha şeklinde. O 6 gün tutacağımız oruç 10'la çarpıldığı zaman ne yapacak? 60. Yani 2 ay. Peki tuttuğumuz orucu da birlikte düşünür isek bu senenin tamamını oruçla geçirmiş gibi bizi kazançlı hale getirecek mi? Efendimiz evet diyor. Senenin tamamını oruç tutmuş gibi siz Allah tarafından ödüllendirileceksiniz. İşin burasını, bu yönünü özellikle vurgulamak istedim. Bu Şevval orucunu ard arda da tutabilirsiniz. Pazartesi, perşembe günleri şeklinde de tutabilirsiniz. Zira pazartesi, perşembe oruçları da nafile, tatavvu olarak devam ediyor, vardır. Ayın ortası, başı ortası sonunda oruç tavsiye ediliyor. 13, 14, 15 ya da 12, 13, 14. günleri her kameri ayın oruç tutmak tavsiye ediliyor. Dolayısıyla pazartesi, perşembe şeklinde planlarsanız bunu da bir disiplin haline getirmiş olabilirsiniz. Bunları böyle ifade ettikten sonra şimdi bayramı idrak ederken nasıl idrak edeceğiz? Artık bizim etrafımızda başta ailemiz olmak üzere Annemiz hayattaysa annemiz, babamız hayattaysa babamız, varsa dedemiz, ninemiz, varsa dayımız, amcamız, halamız, teyzemiz, yani yakın akrabamız ya da yakından sonra uzak akrabamız, kimler varsa bunlarla bir alakamız olacak, bir irtibatımız olacak. Buna sıla-i rahim denmektedir. Yakınları, yani yakın akrabayı ve arkasından uzak akrabayı, dostları ne yapmamız lazım? Bayram vesilesiyle aramamız lazım, sormamız lazım. Uzak yerlerde ise mutlaka telefonlarla aramamız lazım. Hallerini sormamız, onlarla ilgilenmemiz lazım. Sıla-i Rahim'le ilgili en temel noktalardan birisi ayet-i kerimelerde geçtiği gibidir. Mesela diyor ki kitabımızda وَعْبُدُ اللّٰهِ, Allah'a kulluk edin. وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا, hiçbir şeyi ona ortak koşmayın. وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا, ana babanıza iyilikte bulunun. Sonra وَبِذِي الْقُرْبَى, yani akrabanıza da iyilikte bulunun. Daha وَالْيَتَامَى, ayrı bir konu olarak işledik. Yetimlere de iyilikte bulunun. وَالْمَسَاكِينَ, yoksullara da iyilikte bulunun. İşte burada da geçtiği gibi sıla-i rahim, kurba kelimesi, akraba kelimesiyle burada işaret edilmiş. Yine hadisleri o kadar çok ki bunlardan biri diğeri diyor ki, buyuruyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, men sarrahu en yubsata lehu fi rizkihi, kim rızkının genişlemesini isterse, aynı zamanda böyle bir kişi Allah tarafından, yani o rızık peşinde bir emek vererek netice almak isterse fel yasil rahimehu, sıla-i rahimde bulunsun diyor. Yakınlarını arasın, sorsun, ilgilensin ve elinden geldiği imkanlarla ihtiyaçlarını gidermeye çalışsın diyor. Başka bir hadis, men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhiri fel yukrim dayfehu. Allah'a ve ahirete imanı olan misafirine ikram etsin. Ve men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhiri fel yasil rahimehu. Yine Allah'a ve ahirete imanı olan yakınlarına ulaşsın, yani sıla-i rahim yapsın. Değerli kardeşlerim, nakledeceğimiz o kadar çok şey var ki hepsi ibret dolu dersler veriyor bize. Ama şu anda bu kadarla iktifa edelim ve bayramımızı Bayramın sorumluluğu içerisinde genişleterek, sevincimizi genişleterek bayramımızı ihya edelim. Ama asıl büyük bayrama hazırlanalım. Bunu hiç ihmal etmeyelim. O da cennette Cenab-ı Peygamber etrafında oluşacak o halka içerisinde yer almak ve Cemalullah'ı seyretmektir. O bayramı da idrak etmeyi bu vesileyle Rabbim hepimize, cümlemize nasip eylesin. Amin, amin, amin.